Geçebiliriz ama ben sizin için durdum. Nefes biraz daha uygun olsun. Geçebiliriz tabii. غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. Fatiha'mızı okuduk. Adeta Kur'an'ı özetledik. Fatiha bize ne diyor biliyor musunuz? Bakın size, sizin dilinizden söylemek istiyorum. Övgü, övgülerin en güzeli, en mükemmeli Allah'ındır. Yani Allah övülmeli. Gerçek manada. Çünkü her şeyi o veren, bize veren o, karşılıksız. Övülmeye layık. Allah Rab olandır. Terbiye eder. Din gönderir, peygamber gönderir. Allah Rahmandır. Bizdeki sevginin, merhametin kaynağı Allah'tan. Bizde sevgi varsa onu bize Allah vermiş. Allah Rahim'dir. Müslümanlara biraz daha torpillidir yani Allah sevgide. Maliki yevmiddin. Allah her şeyin sahibi. Bak Fatiha'dan öğreniyoruz. Böyle bir Allah'a diyoruz ki Ya Rabbi biz sadece sana ibadet ederiz. Sadece senden yardım isteriz. Ne olur bizi doğru yoldan ayırma. Sapıkların, yanlış yolda olanların yoluna bizi götürme. Bu kadar basit, kolay. Evet. Heh.
Hocam müzebzebine beyne ayetini okur musunuz?
Niye orası?
Hocam.
Medlerden dolayı mı?
Evet hocam.
Yani nasıl çıkarıyoruz öyle mi?
Evet hocam.
Peki bu senin için bir şey olsun, hususi bir teklif olsun. Biz de onu kırmayalım. Orada müzebbebine beyne zalik la ilahe ulâi ve la ilahe ulâ. Orada med çok.
Hafız çatlama.
Öyle derler. Öyle. Halbuki kısa kısa okudum hafız çatlamaz. Onun da yolu var yani. Bismillah. Müzebzebine beyne zalik. Dört elif okuyorum. La ilahe ulâ. Geldim. Siz de beni mutlaka iyi dinleyin.
Cebrail peygamberimize ayetleri okurken peygamberimiz dudaklarını oynatıyor. Onun okuduklarını tekrar ediyor, acele ediyor ki bir an evvel o ayeti ezberleyeyim. Cebrail diyor ki hayır. Tabi Allah'ın emri, Allah'ın getirdiği emir gereği ona okuyunca diyor ki bir dakika. Ya Muhammed acele etme. Dilini hareket ettirme, oynatma. Ben okuyayım, sen dinle. Onu senin hafızana yerleştirmek bize ait. Yani seni biz hafız edeceğiz. Sen gidip Kur'an kursunda hafız olmayacaksın. Peygamberimizi Cebrail aleyhisselam ne okumuşsa anında Allah tarafından ezberletilmiş. Bunlar Kur'an'dan. Hep ben bunları Kur'an'dan öğrendim. İnne aleyna cem'ah virgül ve Kur'an'a virgül thümme inne aleyna beyane diye devam eden. Demek ki ben hocama gittim, hocaya gittim, hafız oldum. Siz buraya geldiniz, hafız olacaksınız. Ama bizim bu ipin diyelim yine ucunda Allah'tan sonra Cebrail var, tutmuş. Cebrail'den sonra Peygamberimiz tutmuş. Ondan sonra ünlü sahabiler, hafız sahabiler, bütün sahabiler. Yani siz böyle bir uğraşın, böyle bir eğitimin içindesiniz. Böyle bir eğitim zorla yapılmaz. Ben yukarıda bilgileri aldım. Bütün talebelerimizin sevgiyle, ilgiyle anneyi, babayı ikna ederek veya onlarla istişare ederek biz hafız olacağız. Tamam. Yolu yöntemi belli. Burada bir takım sistemler kurulmuş. Hocalarınız var. Fakat bu değerli, bu çok kıymetli, bu çalışmayı yaparken sağdan soldan sizi ayartan olabilir, şaşırtan olabilir. Bu iş ne zaman bitecek? Nasıl olacak? Hayır. Gözünüzü kapayacaksınız. Daha daha hayatınızın ilk basamağındasınız. Bir de bakacaksınız ki bitmiş. Ortalama 2 yıldır, 1,5 yıldır, 1 yıldır böyle bir düzen içerisinde gider. Ama dinimizin temel kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen bir kız öğrencimiz ortaokulda mutlaka başarılı olur. Niye mutlaka?
Ve la ilahe
İkide okunur, üçte dört ama siz şu anda ona girmeyin. Bu okunur yani, okunmaz değil. Şimdi o bir öğrencimiz Kur'an okuyor. Gel bakalım buraya. Ben Kur'an okumak istiyorum. Gel. Onu da dinleyelim. Fatiha diyelim. Yani elham şey bitirelim. Ondan sonra da Allah kerim. Gel bakalım. Hı. Otur bakalım. Senin ismin ne? Otur bakalım. Zeynep Hoca okusun da dinleyelim. Hadi bakalım. Kur'an'dan oku, istediğini oku. He? Oku tabii, sure oku. İstediğini oku. Otur otur. He. Zeynep Hoca hadi bakalım. Başla. Seni şöyle bir görelim ya. He. He. Olacak tabii, Kur'an bu. Kolay mı tabii?
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Sadakallahul azim.
Aferin. Aferin. İşte bu. Bak istedi oldu. İsteyene Allah verir. İsteyene Allah mahrum etmez. Burada noktalıyoruz. Bu kadar yeter. Peki sözünüzü aldım. Sesinizi duymadım ama sözünüzü aldım. Hocam biz sizi asla mahcup etmeyeceğiz. Başladığımız işi bitireceğiz ve siz bizim hafız olduğumuzu inşallah göreceksiniz. Söz değil mi? Hadi bir şey fas var, onu da halledelim. Ondan sonra yavaş yavaş çıkalım. Evet, getir bakalım. Heh. Ben teşekkür ederim, sağ olasın. Bütün öğrencilerimize teşekkür ediyorum, hocalarımıza. Evet, görüşmek üzere. Allah kolaylık versin, hepinize başarılar.
Fotoğrafları aldık. Tamam, teşekkür ederim.